Yani öğretmek gibi olmasın ama kimsenin on parasına dokunmadım. Kimsenin emniyetine yani böyle bir halel getirmedim. Ama ya küçük kız ya iki güne kadar gitmezse ölecek dediler hakim bey. Böyle bir şey. Hani saksıda çiçek gibi şu kadarcık. Sen olsan ne yapardın hakim bey?
Yaşa be!
Sağ ol abi. Bir sen anladın beni be. Ya siz? Ölecekmiş. Ölmesin dedim. Bir can kurtulsun dedim. Bütün hayatımda offside dediler. Bir şey yaramaz, sümsük dediler. Varsın gene desinler dedim. Hayatımda bir defacık bir kız sevdim, onu da kaybedeyim dedim. Hayatımda bir kerecik bir şey kazanacak oldum, onu da kaybedeyim dedim. Tek bir can kurtulsun dedim. Çocuğu kurtaracak kadarını aldım, üst tarafına el sürmedim. Fena mı oldu? Sizler, hepiniz, hepiniz, hepiniz hakem olun abiler. Ya bu maç be, tıpkı bir maç. Ama böyle hayat sahasında oynanıyor. Oyuncuları bizleriz, topumuz da namusumuz, vicdanımız, insanlığımız. Ben, ben Osman. Ofsayt Osman. Söyleyeyim be. Allah rızası için söyleyeyim be. Gene mi atamadım golü? Ha? Bu da mı gol değil be? Gol mü?
Gol!
Bu da mı gol değil be?
Gol yavrum, gol!
Bu da mı gol değil? Adaletine, insanlığına kurban olayım hakim bey. Bu da mı gol değil?
Gol!